O zaman bir video kaydı yapalım ya arkadaşlar, anı olarak.
Hadi lan! İşte bu! İşte bu!
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Face, iki paketli Lace. Söyle gundi şişeler ödeme pes. Yeni danslar yine bedel yeni ben.
Aşk Bahçem nasılsın, iyi misin?
Kanka bu ne amına koyayım, İnternetimi gulyabani mi kullanıyor, ne yapıyor? Sana bir soru soracağım, tamam mı? Hatta iki soru soracağım, bir evet bir hayır cevabım var. Tamam mı? Gay misin?
Hayır.
Gay olduğunu benden başka bilen var mı?
Evet.
Kapon parçada ritim yok, arkasında kesin biri var, kekem yok, kariyer.
Sigara kutusunun arkasında çıkan resme dikkat et. Hangi resim var?
Hamile kadın resmi var.
E, hamile kalacaksın.
Kapon parçada ritim yok, arkasında kesin biri var, kekem yok, kariyer.
Kanka Ahmet bir gün biz Hasan'la bir tane sunucudayız, tamam mı? Sunucu da bayağı dolu, dolu elli altmış kişilik, tamam mı? T S sunucusu.
Hı hı.
Biz şey oyun sunucusunu çal, çalacağız, tamam mı? Bizim bir abi var. Çalarken telefon numarasını kullanamıyor, tamam mı?
Paneli çalmak.
Dedi ki aynen paneli çalmak için. Nazif dedi senin numaranı kullanamam bir şey olmaz dedi.
Tavşan ve sincap da öyle.
Tamam.
Ama ben telefon numaramı kullandım.
Ama sonunda hep
Hesabı aldım kendi üzerime. Çocuk da kendi hesabına girerken e-postaya şey gelmiş. Şu numaradaki kişi hesabınızdaki şeyi değiştirmek istiyor diye. Lavuk e, bu get contact'tan bakmış bu kim diye. Herkesi bir odaya çekti, tamam mı? Böyle otuz altmış kişi bekliyor zaman odada. Bu orospu çocuğu Nazif kim ama? <laughs>
Bir de dikkat, bir de bir de.
Yo ben indirmeden önce gözükmüyordu. İndirmeden önce
Ahmet kendini göster. Zıpla biraz.
Senin için. Selam. Bye.
elli yedi jet elli yedi.
Gözlerini kapatalım.
Oy.
Ha,
Hepsi yukarıda, hepsi yukarıda.
Can var mı?
Yok. Ahmet'e attım.
Zavallının
Helal olsun.
Oklar falan çekebilirsiniz bu arada.
Kanka silahı öbür tarafa aldım, daha güzel oynuyor.
Şuradan bir line up deneyeceğim, bakayım olacak mı?
Duydun mu Reyna?
İleriyi tarıyorum.
Burası.
Ha, karakter sesleri kapalı mı sende?
Yo açık.
Oraya gitti Okan.
Yardım yardım yardım.
Dolduruyorum.
Drone gönderiliyor.
Mide dikkat.
İyi misin?
Temiz burası.
Özür dilemeyeceğim.
doksan birim yedi.
İş kafada bitiyor. Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Ah be dayı, ace vurmuştum ya.
Nice.
Genel.
Ağlamaları buradan bile duyuluyor.
Bunlar niye mid oynuyor?
Teçhizat lazım.
Galiba sapık var.
Teşekkür ederim.
Bu Cypher savunmada bizi yatıracak ya.
Yok kanka, hiçbir şey olmaz.
Görüş sağlıyorum.
A var.
B temiz.
Kör atsana Reyna.
A'ya girdiler.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Oy.
Spike A'da düştü.
Main de hala main de.
Mid var mı hocam?
Ya orada ya.
Kapıyı açın lan Nazif, kapı kapı. Aç kapıyı kardeşim.
Nehir, senin gerçek olan cidden gümüş mü?
Yok hayır.
Neysin normalde?
İşte böyle.
Plat. Güzel oynuyorsun.
Şimdi benim anlamadığım bir şey var abi.
Evet.
Bu adamlar genel olarak nereden oynuyor? Çözdünüz mü bazılarını nasıl oynanıyor?
Mid'den oynuyor.
Hasan abi bak nerede oynuyorlar biliyor musun? Tam burada oynuyorlar.
Tamam, onu biliyorum da mesela bazı bazıları şey oynuyor ya, ayrı oynuyor ya, diğerlerini
Güven bana.
Bize yorulmak yok.
çözdünüz mü?
Kanka korkak oynuyorlar.
Cypher genel Ha.
Dönüş yapıyorlar falan.
İleriyi tarıyorum.
Aa,
Oka bak muhteşem.
A var A var A var.
Çok oku.
Dönüyorlar.
İkisi de arkada, koş koş.
Kalmadı.
Nazik koş. Arkaya bakıyorsun.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Base kaçtı.
Mid oynuyor.
Bir düşman kaldı.
Temizle, Bir tane base'den dönecek.
Spike ortada düştü.
Taktikleriniz suya düştü.
Tarıyorum.
Ultim hazır.
Buldum.
Spike B'de düştü. Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Ey.
Buna mecburdum.
Ama bak sen orada jeti kırk vurdun ben gitti.
Silah var.
Çal çaldım bizim.
Benim yerde okum yoktur.
Teçhizat lazım.
Sağ olsun.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler. Sağ ol.
Nazif ben ok atacağım kanka, sen şurada dur tamam mı? Büyük ihtimalle bunlar buraya doğru saklanırlar, en azından info alırız. Birimiz önden açılsın. Oku atayım ondan sonra açıl kanka.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
A kule alıyor kule.
Şu an yok.
Tek kule bence.
Ama o base arkası.
Hasan koş.
Oye! Canavar geliyor.
Ya da at gitsin, anladılar zaten.
Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım ya. Bunlar
Herkesin işi mi? Teçhizat lazım.
Nazif, bana vandal atabilir misin kardeşim?
Teçhizat lazım. Biri bunu alabilir mi?
Ben motor bir A'ya oynayacağım. Biriniz B, B'yi tutabilir misiniz acaba?
Drop çıkar mı?
Teşekkür ederim. Teçhizat lazım.
Aku alabilir misin?
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben pes etmem.
Siz ne kadar saygılısınız böyle.
Oğlum geveze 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 konuşmayın ya. Siktirin gidin lan. Adamlar arvadlarına söverim.
Когда в тупик уткнуться пути, придется в эту яму сойти, в эти сети, тетки масти черно.
Kapon parçada ritim yok, arkasında kesin biri var. Kekim yok, kariyerinden büyük hitim.
Ahmet!
Kalan son oyuncu.
Bakın şimdi. Bak düşme ha! Sonuma bak benim.
Bir düşman kaldı.
Heaven altı. Nice.
Bunlar kolaylardı amına koyayım. Şey sıkıntı. Ben ölüyorum hep.
Tek tabanca.
Jett'ten yediğim vuruş var ya.
Hasan bu arada sen olmasan maçı kaybedeceğiz arkadaş.
Süperdin.
Harbi mi diyorsun?
Eline sağlık.
Takıma verdiğin destek.
Teşekkür ederim.
Şaka maka inşallah yardımcı olabiliyorumdur ya.
Özel harekat ben.
Bir nefes alsan yeter.
Eyvallah.
Teçhizat lazım.
Bebeğim. Bana
Sağ ol. Burası. Teşekkür ederim. Hızlı ol.
Beyler B girdiler.
Yenildi.
Helal Hasan.
Buraya.
Helal oğlum.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Vandalları toplayın, bak vandal var vandal.
Silah var.
Zayıf halkalarını bulup kıracağız.
Ah.
Uç bakalım.
Geri dönüyorlar ha.
Dolduruyorum.
Düşman işaretli.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Middeler dönüyorlar hep.
Görüş sağlıyorum.
B dönüyor B B.
Döndüler. Nerede? Buradan gidip beni kaldırsana kanka.
Sis atıyorum.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm.
Tertemiz.
Siktir yarrak.
İleriyi tarıyorum.
Burası var.
Ultim var.
A dön Hasan, A dön.
Bana sadece haritada konumu lazım.
Bana avcı derler.
Git sağda adam var Jet. Sage. Sağda solda.
Bir düşman kaldı.
Heaven altında öldü. Okay.
Ultim hazır. Yük kalmadı.
Nazif beni kaldırabilir misin ya? Zaten her türlü kullanacağım ultiyi boşver. Gümrük yanıyor.
Kendimi aynı böyle hissediyorum.
Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor. Kara gümrük yanıyor, herkes benden biliyor. Ben suçsuzum diyorum, kimse beni duymuyor.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Oy, Sage oynuyorsun ha.
Kolay bunlar.
Şok oku.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Şok oku. Drone gönderiliyor.
Gittim mi sandınız?
Aa. Vuramıyorum, elim ayağım birbirine girdi.
Abi C T R L basıyor ya.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Aku git oyna. Alırsın.
Hadi aslanım. Üstüne gelecek.
Dönüyorlar be.
Dönüyorlar. A dönüyorlar. Koş aslanım. Atma, atma.
Görüş sağlıyorum.
Orada değil abi, orada değil. Middeler adamlar.
A'ya koştular bence, koş. Ne sustum. Bak A'da Spike attı.
Ben bomba kuruyorum.
Ne ara döndüler amına koyayım.
Heaven var.
Spike yerleştirildi.
Önüne çıkacak.
Git git, duvar attı.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm.
Neyse siktir ya.
İleriyi tarıyorum.
Ortada düşman var.
A var, A var.
yüz kırk beş yedi Sage.
A ses.
A'dalar. Girdiler sayda.
Görüş kısıtlanıyor.
Duvar attı Heaven'a.
Spike yerleştirildi.
Sırları döküldü.
Gençleştim resmen.
Heaven altı var bir tane. Orada.
Bir düşman kaldı.
Tam o da şeyde.
Cehennem.
Aa kanka. Slow'una
Ahmet.
Bak düşme ha.
Ben niye Spike alıp tek başıma ay oynuyorum ki amına koyayım, alın bunu.
tamam.
Gizlice bakmak yok.
Aa!
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Uç
Okun var mı abi?
Reyna alırsın. Ben şomazdım.
Benim şom ağızlılığım peki. Yeşil kutu arkasında biri var.
Var bir tane.
Dolduruyorum.
Daha değil. Görüş sağlıyorum.
Hepsi A'daydı bu ev nedense.
A'da düşman Dolduruyorum. Dolduruyorum. Ah. Sis atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nazif sen bu turu al.
Onlara pabuç bırakmayın.
İleriyi tarıyorum.
Bak Cypher burada.
Sesleri salıyorum. Kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Gir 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 gir.
Drone gönderiliyor.
Nereye gitsek lavuk orada ya.
Dönüyormuş gibi yapalım ama dönmeyelim. Gel abi dönüyormuş gibi yap. Onlar da dönecek.
Çok iyi.
Radyan taktikler. Ya şuradan mantık vurayım. Koş mu?
Ben de işte girdim. Siz hiçbiriniz bir şey yapmadınız. Yazıklar olsun.
Ya abi love ya.
Spike B'de düştü.
Ya ananı amını sikme şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok.
Deniz abi kornaya bas. Bu değil.